Bodrum, Antik Halikarnassos, Asurlardan Hititlere, Medlerden Perslere, Amazonlardan Leleklere, Karlardan Dorlara, İyonlara, Lidyalılara, Bizans ve Osmanlı'ya ev sahipliği yapmış, üzerinde büyük devletler kurulan, yakılan, yıkılan, küllerinden yeniden inşa edilen tarihin yazıldığı bu altın şehirler içerisinde en önemlisi Antik Halikarnassos ve onu bu kadar ünlü yapan, dünyanın yedi harikasından biri olan Mausoleum. Mausolos ve Artemisia'nın aşkını anlatan ve kaleme almış olduğum Mausoleum adlı kitabımla yine Ada ve İskender'le ilgili Bodrum'da yaşanan, yani Antik Halikarnassos'ta yaşanan bir aşk hikayesini bu iki kitabı birlikte on iki Şubat'ta Herodot Kültür Merkezi'nde saat on dörtten itibaren sizlerle paylaşmak istiyorum. İmza günüme bütün Bodrum sevdalılarını bekliyorum.